Muammer, Muharrem abim, Muammer abim rekora koşuyor. Çok iri diyor, çok iri diyor. Çekerken zorlanıyorum diyor.
Şuraya.
<clears throat> Bakalım ya hayvanı ters bir yerinden yakaladı ya da dediği gibi çok iri bir şey. Oltayı görüyorsunuz.
Sağlam bastı ya.
Hiç boşluk verme abi, kaçırmayalım, bir görelim bakalım nasılmış.
Yok yok, makine dağılmazsa çek çek makine de dağılma dağılma değil.
Makineyi bir yağlayalım olmazsa ya. <laughs> Çok zorlanıyor.
Şeylere gitti.
Allah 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 razı olsun ya.
Hakikaten kuvvetli.
Gidiyor mu? Vuruyor mu hala?
Ha, vuruyor. Kaçtı.
Kaçtı mı? Yo, vur, vuruyor sanki abi. Nasıl? Basıyor mu? Basıyor, basıyor. Basıyor.
Basıyor da bizim orada gitti.
Hiç mi dönmüyor? Abi istersen elinle çeksen onu. Oltayı toplarız. Biz o balığı kaçırmayalım.
Tut bakalım şunu sen de.
Biz o balığı kaçırmayalım abi.
Ben sarayım bir yana, sen şey yap.
Elinle al, biz o balığı kaçırmayalım abi. Makine artık makine su koyuverdi.
Çekeyim bunu alayım.
O kadar çok tutuyor ki Muammer abim. Uğurlu şapkasıyla. Geliyor. Geliyor, evet, kocaman bir.
Vay yavrum vay.
Bu ne ya?
Bu ne?
Kuzu mu bu?
Kopez değil mi?
İstavrit mi? Güzel ya, delirtti ya.
Makineyi bozdu ya.
Makineyi bozdu ya, makine dağıldı.
Bende makine var, değiştirelim abi. Göster bakalım Muammer abi.
Vallahi çekmedi.
Bunu hapse mi atacağız?
Hapse atalım.
İyi. Kaçırmadan, kaçırmadan.
Cezalandıralım bunu. Ni?
Haydi. Rastgele.
Yunan